Uçak Gemisi Televizyon kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte hoi4 Modu serimizin yeni bölümünde uzun zaman sonra tekrardan Afganistan'da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Afganistan'da ne yolu gideceğiz? Hemen sizlere şu şekilde göstereyim. Ana amacımız Osmanlı İmparatorluğu'nu buraya geri getirmek olacak. Şimdi diyeceksiniz Osmanlı İmparatorluğu buradayken nasıl buraya getireceksin? Osmanlı İmparatorluğu'nun çöl savaşlarını kaybetmesini bekleyeceğiz dostlarım. O sırada Osmanlı İmparatorluğu kaybedene kadar da biz de burada Afganistan'ı genişletebildiğimiz kadar genişleteceğiz. Ondan sonra Afganistan'da bir Osmanlı İmparatorluğu yaratmaya çalışacağız. Ana amacımız bu. Bunu önceden yapmıştık ama tam olarak yapamamıştık. Yarım yamalak yapmıştık. Bakalım, umarım bugün güzel yaparız. Bu arada saat şu anda 11:20 geçiyor. 9 Haziran Pazar günü bu videoyu çekiyorum. Büyük ihtimalle şu anda izleyicilerimizden bazıları AYT sınavında ter döküyorlar. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Umarım dolu dolu güzel bir yaz tatili geçirirsiniz. Çok çalışmayan, çok bu sınavları kafasına takmayan dostlarım, siz de üzülmeyin. Her zaman sanayide iş bulabilirsiniz. Her zaman bakın bu ülkede tornacıya da ihtiyaç var kardeşim. Tornacı geleceğin mesleği. Asla bakın şey yapmayın. Tornacılık geleceğin mesleği. Ben mesela tarih okuyorum. Mezun olunca ne yapacağım? Torna. Bu şekilde abi, bu iş geleceğin mesleği. Küçümsemeyin asla böyle şeyleri. Tamam mı? Hemen ülkemize başlangıç yapalım. Şu anda herhangi bir fokus seçemiyorum. Fokus seçebilmek için 4. İngiliz-Afgan Savaşı'nı beklememiz gerekecek. Biliyorsunuz 3. İngiliz-Afgan Savaşı'nda normalde gerçek hayatta Afganlar bağımsızlıklarını kazanmışlardı. Fakat Kaiserredux'ta ne olduğu bilmiyorum ama 4.'ye atlamış bir anda. 3'te ne oldu? Gerçekten bilmiyorum ve kestiremiyorum. Şimdi bu savaşı bitirmenin hızlı bir yolu var dostlarım. O hızlı yol nedir? Bugün sizlere ben bunu da göstermek istiyorum. Atlarınızı alıyorsunuz. Bütün atlarınızı alıyorsunuz. Şu şekilde abi, şu güzel division'larınızı bu şekilde koyuyorsunuz. Atlarınızı da Delhi'ye en yakın noktaya koyuyorsunuz abi. Şu iki tayla ben koyacağım yani. Hemen 5'te başlatalım oyunu. Bu şekilde başlıyorsunuz. Ondan sonra hızlıca bu 4. İngiliz-Afgan Savaşı'nı bitirebilirsiniz. Bir duyurum daha var. Arkadaşlar yakın zamanda bana hep diyorsunuz işte hocam tarih videosu çek, tarih videosu çek, tarihle alakalı içerikler üret, sen tarihçisin, şöylesin, böylesin. Hep aslında ben bunu shortlarla destekliyordum arkadaşlar. Sadece shortslarda tarih içeriği paylaşıyordum fakat yeni bir planım var. Yapabilirsem yavaş yavaş arkadaşlar yarı biyografik, yarı anlatımlı, dönem anlatımlı belgeseller hazırlayacağım. İlk belgesel hazırlayacağım kişi Cemal Paşa olarak düşünüyorum. Şu anda kapağını hazırladım, ekranda görebilirsiniz. Metnini yazmaya başladım. Başarabilirsem bu tarz serimiz başlayacak. Cemal Paşa hakkında sorularınız olursa arkadaşlar Discord üzerinden, gerekirse yorumlar üzerinden bekliyorum. Haberiniz olsun. Videoyu geçiş yapmadan önce de bu duyuruyu gerçekleştireyim. Evet, Afganistan'ın tarihi anlatılıyor. Biz de diyeceğiz ki Gatra Gatra Darya Mayşa, yani damlaya damlaya göl olur demek galiba. Evet, damlaya damlaya göl olur dedik ve serimize başladık. Evet, Habibullah'ın oğlu Emanullah İstanbul'u ziyaret etmiş. İstanbul ziyaretinde halifeyi, sadrazamı ziyaret etmiş. İstanbul'un o görkemli hali onu büyülemiş dostlarım. O görkemden gözlerini alamamış. Şimdi Emanullah İstanbul'dan yola çıktı. Tahran'a geldi. Tahran'da da aynı şekilde yine İstanbul kadar olmasa da o görkemden etkilenmiş gözüküyor Emanullah. Fakat sonra ne oldu?
Oğlumuz, Habibullah'ın oğlu Emanullah ülkeye gelecek ve diyecek ki aman Allah'ım gel, evet bu ülke bok götürüyor diyecek. Evet, ülkemiz gerçekten bok götürüyor diyecek. Eksi 5 stabilite aldık. Eksi 15 PP aldık. Çünkü Emanullah dedi ki ülke bok götürüyor kardeşim. Şu an bu arada Emanullah buraya komutan olarak kullanılabilir geldi ama kullanmayacağız. Çünkü oynayacağımız yol onu çok sevmeyen bir yol. Evet, savaş çıktı. Şimdi arkadaşlar hızlıca atlarımızla birlikte Delhi'ye rushlamamız gerekiyor. Eğer bu rushlamayı başarırsak bu savaşı kazanırız. Evet, iki tane de milis gelmiş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz beyler. Şimdi abi şu atın bir an önce Delhi'ye rushlaması lazım. Eğer bu at rushlarsa bu iş biter. Rushlayamazsa yandık zaten. Hızlıca abi şu cephe ilerleyebildiği kadar ilerlesin ki karşımızdaki adamlar çivilenmiş gibi kalsınlar abi önümüzde. Hızlıca ilerleyin çocuklar. Hızlıca ilerleyin. Hemen abi hem halifeden hem de Kaiser'den yardım isteyeyim. Tüfek yardımı isteyeyim. Eğer hem halife hem de Kaiser bana tüfek yardımı yaparsa işimiz çok kolaylaşacaktır. Abi hızlıca bir yerden doğru kay da. Nereden kayabiliyorsan kay abi. Evet, şu anda inanılmaz bir şekilde ilerliyoruz. İnanılmaz bir şekilde ilerliyoruz. Önümüz çok boş. Önümüz inanılmaz boş hem de. Delhi'ye git. Koş Delhi'ye. Koş koş koş. Dıgı dık dıgı dık koş. Koş oğlum Delhi'ye. O Delhi'ye gir. Aman Allah'ım, Delhi dolu. Bir dakika, Delhi'den asker kaydırdı. Hayır. Bloklandım. Bloklandım. Hayır, tam Delhi'ye giriyordum, bloklandım. Bir dakika. Her şey bitmiş değil. Her şey bitmiş değil. Her şey... Abi oraya da asker çekti. Her şey bitmiş olabilir şu anda. Her şey bitmiş olabilir şu anda. O paketi atmasın bana. O paketi atmasın bana. Kesinlikle o paketi yemeyin. Delhi'ye vurma. Delhi'ye vurma. Dur. Delhi'ye vurma. Abi her yerden bloklandım yine ya. Her yerden bloklandım ya. Abi inanılmaz bir şey. Neyse şu limanı alalım bari. Limanı alalım. Tüfek yardımları gelmiş. Top yardımları gelmiş. Hemen onları kullanalım abi. Kaydır kaydır kaydır. Çabucak kaydır. Abi Delhi'ye giremeyeceğim galiba yine. Delhi'ye galiba giremeyeceğiz. Buradan çekilsem. Çekildim. Bununla buraya vurdum. Ama yok. Yine bloklanacağım ki. Arkadaşlar her türlü senaryoda bloklanıyorum ya. Hani bu adam buraya çekiliyor şu anda. Buna vurduk ama oraya gittiğim an bloklanacağım kanka. Bloklandım yine. Vallahi yine bloklandık. Hani Delhi'ye gideyim diyorum ama izin vermeyecekler gibi Delhi'ye gitmeme. Abi paket yedim bir de, şakasın sen ya. Şaka yapıyorsun sen. Bu nereye vuruyor? Buraya vuruyor. Abi yok, bana izin vermeyecekler gibi yine. Kick in the door diyelim hızlıca, debuff verelim bu herife. Aa, limanı almana izin vermem ama. Abartma, o kadar da değil. Limanı almana izin vermem. Abi Delhi'ye girmeme ramak kalmıştı. Asker kaydırayım şuradan hızlıca. Abi sen buraya gel. Çabucak çabucak çabucak. Koş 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 koş. Buraya kadar bari şeyle gel. Tren yoluyla gel de sonrasını ayarlarsın. Tren yoluyla gel gelebildiğin yere kadar. Force attack ver. Force attack veremiyorum. Command power yok çünkü. Ha şu paketi aç lan. Paket yemişsin oğlum. Paketi aç kendi. Paketini kendin aç hızlıca. Halifeden birazcık daha yardım isterim. Benim için cihat ilan eder misin Halife? Oo güzel. Adama debuff verdik bayağı bir. Division Defense debuff'ı verdik fazlaca adama. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Asker kaydırdık orayı da. Mükemmel. Tamam. Galiba oluyor. Galiba olacak. Galiba olacak. Galiba olacak. Galiba olacak. Delhi'ye yolundayım. Delhi yolundayım. Hızlıca gidiyorum Delhi'ye. Bunu blokla bunu. Force attack ver.
Ama bir dakika, yine blok yiyebilirim. Buradan dolaşalım. Yine blok yiyebiliriz abi oradan doğru. Evet. Abi oradan da Delhi'ye gidiyor. Yeter artık. Yeter artık. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz. Aha vallahi gittik. Force attack vermen lazım. Force attack vermen lazım. Abi çok inanılmaz zor bir savaş. Delhi. Oh çok şükür. Tamam Delhi bende. Peace at. Oh arkadaşlar zar zor da olsa yendik. Abi neymiş ya kardeşim? Neymiş ya bu? Neymiş lan bu? Yani terledik be burada. Terledik. Ama bütün yardımları alamadım galiba istediğim. Neyse en azından bir şey alabildik. Güzel güzel. Arkadaşlar başarılı olduk. Evet. Osmanlı'yı Afganistan'a getirmek için yapmamız gereken başarılardan ilkini sağlamış olduk. Bu savaşı kazandık. Şimdi diğerlerini sağlayacağız. Kral Habibullah'ın ölmesini sağlayacağız. Kral Habibullah öldükten sonra da yerine kardeşi Nasrullah'ı getireceğiz. Kesinlikle oğlu Emanullah'ı değil. Evet, Allies'lar çekildiler. Teşekkürler. Kağanımız yeni Afgan altın çağını başlattığını bildirdi. Ve Kağanımız Fatih oldu. Habibullah the Fatih. Evet. Av partisine çıkıldığında arkadaşlar, tabii gerçek hayatta da böyle oluyor. Habibullah Han'ın hayatını kaybetmesinde av partisinde uğradığı o suikast var. Kralımız av partisindeyken suikast uğrar ve onun yerine kardeşi Nasrullah Han şu anda tahta çıktı. Fakat Nasrullah'ın hükümetini beğenmeyenler Nasrullah'ın kardeşi Habibullah'ı, Kral Habibullah'ı öldürme ihtimaline karşı birkaç arkadaşlar şu anda araştırma ortaya çıktı. Bize diyoruz ki bu araştırmayı hemen kapatın, ben öyle bir şey yapmadım diyoruz. Eğer dersek ben böyle şeylerden korkmuyorum, tahtımızı kaybedeceğiz. Biz de diyeceğiz ki arkadaşlar bu şeyleri hemen kapatın, ben böyle bir şey yapmadım diyeceğiz. Yani araştırmalarına izin vermeyeceğiz. Kardeşimizi belki biz öldürmüşüzdür. Nereden bileceğiz değil mi arkadaşlar? Böyle şeyler olmasın. A split in the army. Tabii ki de ordu Maraşel'in yanında duracak. Emanullah'ın yanında duracak demiyoruz. Çünkü Emanullah'ın yanında duracak dersek Emanullah kazanır. Ordu benim yanımda, Maraşel'in yanında diyeceğiz. Ve Emanullah arkadaşlar öldüreceksiniz. Eğer Emanullah'ı öldürtmezseniz size ileride darbe yapabiliyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde tıkladığım eventlere tıklamanız gerekiyor. Eğer tıklamazsanız Nasrullah Han baştan düşer. Onun yerine ya Emanullah gelir ya da Muhammed Nadir Şah gelir. Ki zaten bunlar da tarihsel Afgan şahlarıdır. Afgan emirleridir, krallarıdır. Evet, Return to Tradition, geleneğe dönüş ve gelenekçi Nasrullah yolumuz açılmış oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Event bozulmuş bu arada. Event bozulmuş buradaki. Buradaki bir tane event bozulmuş bu arada. Şu event bozulmuş abi. Afgan Redux 26 eventi bozulmuş. Ben mi bozdum acaba onu? Çünkü bak diğerleri düzgün, o bozulmuş. Neyse umarım bir sıkıntı çıkmaz. Doğu Türkistan çıktı burada. Hemen Doğu Türkistan yardım göndereceğim. Doğu Türkistan yardım edeceğim. Kaç volunteer atabiliyorum?
Bir adet atabiliyorum. Hemen Doğu Türkistan'a yardım yollayacağım arkadaşlar. Çünkü Doğu Türkistan kazanırsa hemen yanı başımda bir dost elde etmiş olacağım. Abi hızlıca hop böyle yapalım. East Türkistan'a volunteer'ımı göndereyim. East Türkistan şu anda sadece Sinkiang ve Kumul'la savaşıyor. Sinkiang ve Kumul da başı dertte. Moğollarla falan savaşıyorlar abi. Moğollar bunlara saldırdığı için East Türkistan şu an çok avantajlı bir durumda. Sadece bunlara savaşıyor. Eğer East Türkistan hızlıca savaşı kazandırabilirsem ve Moğollar da East Türkistan'a saldırmazsa kendime hem burada bir dost bulmuş olacağım hem de Moğol tehdidiyle aramda bir kalkan görevi görecek bir East Türkistan'a sahip olacağım. Yani kazanç kazanç diyoruz biz bu işe. Abi hızlıca bir neyi çözelim biliyor musunuz? Neyi çözelim biliyor musunuz hızlıca? Benim neyi çözmek istediğimi biliyor musunuz dostlarım? Ben öncelikle şu Habibullah Kalakani'ye bir son vereyim. Habibullah Kalakani git başımdan. Seni istemiyoruz. Seni istemiyoruz Habibullah Kalakani. Hemen buradan abi Şahvali Han'ı kullanalım. East Türkistan'a elimden gelen desteği vereceğim elbette. Her türlü destek verilecek. Şu paketi de atayım hızlıca. Evet, Doğu Türkistan'a yarım yamalak da olsa savaşı kazandırmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yarım yamalaktan kastım Moğollar toprak falan aldılar bayağı. Ama sıkıntı yok abi. Ben bu kardeşime bu savaşı kazandıracağım. Ah, tam giriyordum başkentine. Neyse, askeri kaydırıyor şimdi. Tamam, hemen girelim abi. Bu kardeşime ben bu savaşı kazandıracağım abi. Bu adam bu savaşı kazanacak abi. Ayrısı gayrısı yok. Bu adam bu savaşı kazanacak abi. Biz buradaysak bu adam bu savaşı kazanacak. Jön Afganların hızlıca bir sonunu getirelim abi. İçimizdeki şu partileşme bir dursun artık. Ve evet, Doğu Türkistan hayırlı olsun dostum toprakların. Umarım Moğollar sana saldırmaz. Umarım saldırmaz. Bu arada şu anda Moğolların da başından bir belaya atmış oldum. Aslında Moğolları da güçlendirdim bir yandan. Evet, şimdi Muhammed Nadir Şah ekolünden kurtulma zamanı. Evet, event gelmesi lazımdı. Şah Bey, çok üzgünüm. Sizin bana loyal olabileceğinizi, sadık olabileceğinizi hiç düşünmüyorum. Sizden kurtulacağım, sizi tutukluyorum. Kardeşim bizde bu işler böyle. Önce kendim tahtımı sağlamlaştırıyorum. Ondan sonra Osmanlılar geldiğinde sağlam tahtımı onlara teslim edeceğim. Temsil değil, teslim. Şimdi bir yandan da şu Bandit King'den kurtulalım değil mi? Bandit King falan. Bas git kardeşim. Habibullah kanka. Yok. Yok Habibullah, yok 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 yok. Ben buraya bir save alayım da emin değilim çünkü. Habibullah, senin o terör rejimini hiç kabul etmiyorum kardeşim. Senden de şu şekilde kurtuluyorum. Silahımla cevap veriyorum kardeşim sana. Evet, video bayağıdır kapalıydı arkadaşlar. O sırada dünya bayağı değişti. Moğolistan bir faction kurdu ve etrafımdaki birçok ülkeye faction aldı. Beni de davet etti ama ben katılmadım. Transamur da komünist olduğu için, buradakiler de komünist olduğu için, solcu olduğu için işte dediler ki birbirlerine sen sol ben sol, neden olmasın, sadece bir sol dediler ve birleştiler. Amerika İç Savaşı son hızıyla devam ediyor. Millet birbirini yiyor. Biz de arkadaşlar fokus teamimizi tamamlıyoruz. Osmanlı'ya yardım etmeyeceğimi belirttim. Osmanlı'ya yardım etmeyeceğim. Hatta savaş çıktığı an hem İran'a hem de Mısır'a volunteer gönderip Osmanlı'yı sıkıştırabildiğim kadar sıkıştıracağım. Türkistan'ın yaşamı da buraya kadarmış arkadaşlar. Gitti. Bunlara savaş açtı şu toprak yüzünden ve herkesi karşısına aldı. Şu bütün faction'ı.
Yani geçmiş olsun dostum, ne yapalım. Sonunda ordu trisine geçiş yapabildim dostlar. Bütün buradaki gördüğünüz odak ağacımı tamamlamış bulunmaktayım ve şu anda ordu hariç her şey buff. Her şey yeşil, çok buff'lı bir ülke haline geldik. Şimdi de orduya el atıyorum. Sonunda bu Focus Tree bittiğine göre. Bir türlü Osmanlı Savaşı çıkmadı bu. Şu savaş çıksa da artık hani biz de işimize başlayabilsek. Çok şükür sonunda şu savaş başladı. Ordumu birazcık daha kabileye mi dayandırsam acaba diye düşünüyorum ama yok abi, biz ordumuzu batılı uzmanlar çağırttırıp düzenlettirelim. Hızlıca buna bir volunteer atıyorum. Herkese volunteer atacağız. En iyi divisionlarımdan bir tanesini hop bir volunteer attık. Sonra şu abiye bir adet volunteer, Sernika'ya. Hemen abi bir volunteer'imi gönderdim. Şimdi İran bir savaş açtı. Ona da hızlıca bir volunteer gönderirim. Hemen bir volunteer. Suriye'de bir iç savaş demişim, isyan çıkması lazım. Ona da bir volunteer atacağız. Onu da hazırlayayım. Hatta ileride Irak Mırak çıkarsa ona da atacağız. Evet şu anlık... Aha, Ermenistan çıktı. Ona da volunteer atalım abi hızlıca. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sırf bu Osmanlı yolunu Afganistan'a taşımak için gereklilikler. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor oğlum? Kim bu? Amerika falan mı acaba? Allah Allah. Yoksa Afrika mı? Afrika büyük ihtimalle. Afrika, Afrika. Bir rahat durun kardeşim, bir rahat durun. Şu an Osmanlı'ya saldıran başka birisi yok herhalde. Suriye'nin çıkması lazım da bir türlü çıkmadı. Hadi Suriye uyan. %80'sin yani. %80'sin. Hadi abi çıldırıyorsun şu anda hadi. İnanıyorum sana, tamamdır. Suriye'de geldi. Bir volunteer'imi daha yollayayım buna. Ondan sonra işimize başlayalım arkadaşlar hızlı hızlı. Evet, gönüllülerimiz ulaştılar ve Osmanlı İmparatorluğu'nu dört bir köşeden darlıyorlar dostlarım. Hızlıca her yerden vuruyorum. Biraz fazla volunteer atmış gibiyim değil mi? Evet, teşekkürler biraz daha tüfek desteği için. Irak da isyan etti oğlum. Ya Osmanlı hiç iyi davranamamışsın bu azınlıklarına galiba. Hiç iyi davranmamışsın hem de. Herkes isyan ediyor. Yani birazcık gözünü seveyim yapma. Olur mu öyle şey? Jabal Şamar bir türlü savaşa girmedi. Aa, Jabal Şamar da Osmanlı'ya karşı çünkü. Oha! Osmanlı biraz fazla şeysin yani. Kişiyle savaşıyorsun sanki. Osmanlı bir de şey yaptı benimle. Dostluk kurmak istedi. Hayır, reddediyorum. Üzgünüm. Senin dostluğu reddedeceğim. Çünkü benim başka planlarım var. Ki bunun içinde o planlarda sen de varsın. Farklı bir şekilde. Ordumuzu da Almanlara dayandıracağız bu arada. Evet. Alman ekolünü şey yapacağız. Osmanlı ekolü, Türk ekolü yerine Alman ekolüne dayandıracağız ordumuzu da. Ondan sonra arkadaşlar bu savaş bitsin diye, bu savaştan kurtulalım diye hızlı hızlı bütün volunteerlarımızı abi. Bu arada ayrı ayrı devletlere volunteer attığımız için ayrı ayrı gözüküyor abi hepsi. Çok kötü bir şey. Maalesef çok kötü bir şey. Hepsini tek karede bir araya getiremiyorum maalesef. Neyse hızlı hızlı abi Osmanlı'nın üstüne doğru gidelim. Bir şuradan yarayayım kardeşim ben. Evet. Bir birim de şuraya gelsin. Bir birim de ha, Osmanlı bize saldırıyor. Vay be Osmanlı kardeş. Beklediğimizden iyisin. Evet buraya hemen bir karşı saldırı başlatalım. Osmanlı'yı her konuda darlayacağız abi. Buradan vur.
Ulan kendi birimlerime vuruyorum her yerden ya. Buradan vur abi. Buradan da vur abi. Oraya gidin bir şekilde. Halep'e gidin bir şekilde. Halep'i istiyorum. Halep'i istiyorum. Komutan bile atayamadık bu arada birçok yere. Komutan dahi atayamadık. O kadar çok yerde askerim var ki abi. Hani iyi bari lan, komutan bulduk herkese. Bir division da şuraya koyalım. Teşekkürler. Irak'ta durum nasıl? Irak'ta da vuruyoruz. Yemen'e volunteer atmaya hiç gerek yokmuş lan bu arada. Gerçi bir dakika, şuraya buraya askeri kaydırabilsem mi? Yok abi. Yemen'de hiçbir mantığı yokmuş volunteer atmanın. Hiçbir işe yaramadı Yemen'deki volunteer. Aa, yalnız Osmanlı'yı savunuyor lan beni. Osmanlı biraz savunuyor sanki. Azerbaycan da fena geliyor bu arada. Azerbaycan düşebilir miyiz acaba? Şu Azerbaycan dönsem bir anda Azerbaycan düşebilir miyim acaba? Azerbaycan düşebilsem iyi olur çünkü. Gerçi çok asker var kanka, bunu düşemeyiz ki anasını satayım. Osmanlı şu anda diriliyor galiba. Vallahi diriliyor galiba. Çünkü cepheleri fulledi. Abi garip bir şekilde karşımızda bayağı kalabalık bir şekilde bulunuyor Osmanlı İmparatorluğu şu anda. Korkmalı mıyım? Bence korkmalıyım. Çünkü korkunç bir senaryo şu anda bu. Evet, güzel ilerliyorum. Maymunlayarak Musul'a girdim hızlıca. Buradan da ilerleyeceğim ve Irak'ı kapatabilirsem burada güzel bir paket atmış olacağız. Amacımızı tamamlamış olacağız kısmen de olsa diyecektim ki Osmanlı geldi ve birçok yeri savunmaya başladı. Galiba bunu da başaramadık. Neyse, hızlı hızlı research giderim. Bir an çıkacak elbette. Bir an çıkacak abi. O anda rahatlayacağız diye ümit ediyorum. Buraya vurayım birazcık da iyi olur. Evet, plan gerçekleşti. Bu hattı birleştirebildim sonunda. Hızlıca buraya vuralım, buraya vuralım, buraya vuralım, buraya vuralım. Ki bunlar hızlıca bir tek tayla insin dostlar. Buraya da vur. Research giderim. Kapı çaldı. Aman Allah'ım. Bulunmaktayız arkadaşlar. Hem buradaki paketi kapattık hem de bu Musul'un sağındaki bölgede Kerkük bölgesinde güzel bir paket daha atmış bulunmaktayız. Üzgünüm, yapacak bir şey yok. Vallahi Baba Ali'yi Afganistan'a taşımanın tek yolu bu arkadaşlar. Ne yapayım? Adama böyle bir kod yazmış olmasaydı ben Osmanlı'ya bu kadar arkalanmasına yardımcı olmazdım. Kimse kusura bakmasın. Yani halifeye ben bu ihanet etmek istemezdim ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Tree bana bunu diyor. Tree bana böyle yap diyor. Tree bana böyle yaptıktan sonra boynumuz kıldan ince abi. Biliyorsunuz bu Kaiserredux'ta bir event'e tıklayınca oyun çöp oluyor. Bir Tree'ye uymazsak ne olacağını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. En kısa yolu ve en akıllıca yolu bu işin. Ondan sonra bütün birimi buraya çekip Hatay İskenderun'a doğru kapatmaya çalışacağım. Eğer onu da başarabilirsek zaten bu savaş bitmiş diyebiliriz. Bayağı bir paket attık zaten bu kısımlarda. İran da Azerbaycan'ı geri yardı bayağı ha. Şaşırtıcı gerçekten. Yani hiç yarabileceğine inanmıyorum. İnanmıyordum ki yarabildi. Vay be kardeş, helal olsun. Şimdi benim burada bayağı bir division'ım var. Şu Yemen'deki division recall volunteer atayım da kafa karışıklığı olmasın abi. Şimdi kanka aslında bir dakika, herkes buraya bir çekerim abi. Herkes buraya bir çekerim. Herkes bir oraya gelsin. Abi bir ton volunteer var her yerde ya. Gözünü seveyim. Bu adam gerçi Cairo Axis'le birlikte olmadığı için o volunteer oraya kaydıramıyorum. Madem o sen oraya git. Azerbaycan'ı yarmaya yok etmeye çalışalım hızlıca. Bakayım oraya gidebiliyor muyum?
Gittim ama dolu gibi. Gerçi bir dakika, şurası boş. Bakıyorum köye gideyim ben oradan doğru. Evet, gidelim abi. Aa, dolu buralar. Okey, yukarı gideyim yine. Yine bir yerleri darlayalım abi. Maymunlayalım şuraları. Paket yersek de recall volunteer atarız. Yapacak bir şey yok. Bayağı gidiyorum şu anda bu arada. Ve adamlar izliyor, çok iyi. Bizim division ne oldu? Ha, burada hepsi. Gerçi bir dakika, buradan vurmayalım ya. Benim neyse, buradan vuralım hadi. Buradan vur, buradan vur. Evet, buradan vur. Yukarı doğru maymunla sonra da. Burası ne yaptı? Ha, burası iyi gidiyor bak. Beklediğimden iyi gidiyor burası gerçekten. Durdurulmamışız. Güzel güzel, hızlıca devam edelim buradan. Abi çok fazla politik gücüm var. Ben bunları harcayacağım ya. Kendimi yeni Hindistan ilan edebilirim ama şu anlık beklesin o. Yeni Hindistan ilan ettiğim an bana bir dalarlarsa olmaz yani. Volunteer'larım gider. O yüzden bu riski almayacağım şimdilik. Evet, noktamı buldum arkadaşlar. Noktamı buldum ve ilerliyorum. Üzgünüm Osmanlı İmparatorluğu. Başka yolu yoktu bunu yapmanın. Gerçekten de yoktu. Yani ya da hile yapacaktım. Ama hileyi tasvip etmediğimi sen de biliyorsun Osmanlı İmparatorluğu. Kusura bakma. Seninle ne güzel seriler yaptık. Çok şey yaptık seninle birlikte. Üzülme. Olacağı varmış de. Anlayış göster. Yapacak bir şey yok Osmanlı. Hızlıca abi Antep'e gideyim. Aslında bir amacım da seni daha iyi ihya etmek. Seni daha iyi ihya edebileceğime inanıyorum Osmanlı. Kusura bakma. Seni bu coğrafyaya getirip ihya edeceğim. Hiç merak etme. Daha iyi olacak böyle, daha iyi olacak. Artık şu paketi atayım da şu savaş bitsin gayrı kardeşim. Gerçekten bitsin yani. Atabiliyorsak atalım şu paketi da bitsin, şu savaştan kurtulalım artık. Hadi. Ve evet, Osmanlı İmparatorluğu savaşı kaybetti. PC attılar dostlar. Buradan da Recall Volunteer atayım. Teşekkür ederim. Artık volunteer'larımın hepsini çekebilirim. Bu coğrafyadan çekebiliriz ve sadece event bekleyebiliriz dostlar. Hatta fokusu bile iptal etmiyorum, o kadar da değil. Evet. Offer from Warrior Prince. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet, Osmanlılar orduda yüksek yerlere geçmek istediler dostlar. Bu eventler önemli eventler. Çünkü bu eventleri yanlış tıklarsanız yanlış şeyler oluyor. Doğru tıklarsanız doğru şeyler oluyor. O yüzden biz elimizden geldiği kadar burada save alalım ki sıkıntı yaşamayalım. Benim bildiğim arkadaşlar, ikisini de reddediyorsunuz. Orduda yer almak istiyorlarmış. Kardeşim sen daha yeni savaş kaybetmedin mi? Kimsin sen dedik arkadaşlar. Öncelikle kimsin sen dedik. Hadi bakalım. Ardından bürokraside yer isteyecekler. Yine diyeceğiz ki siz daha yeni ülkenizi kaybetmediniz mi? Kimsiniz siz diyeceğiz. Ve ondan sonra onlar diyecek ki biz buyuz. Bize darbe yapacaklar. İnşallah. Değil mi? Umarım. Değil mi abi? Event? Gelir herhalde şimdi. Türkistan Alaş orada ile cebelleşiyor. Bayağı Moğollarla falan cebelleşiyor. İyi gidiyor bu arada. Moğollar Japonlarla savaşıyorlarmış da çok sıkıntı olacaklarını sanmıyorum onlar için. Çünkü sınırları yok. Amerika İç Savaşı bu şekilde gidiyor. Evet. Sultan'ı getirttik kabule ama o event gelmedi. Önemli olan eventti. O event gelse keşke şu an. Neyse, diğer fokusa giderim. Sultan kabulde şu anda. Yani Osman Fuat kabulde şu anda. Osman Fuat'ı orduyu almadık.
Event'e de gelmedi şu an. Bürokraside yer almak istiyorum diye. Neyse biraz bekleyelim bakalım. Evet, bürokraside yer almak istediler. Hayır dedik. Siz bizim misafirlerimiz olmanız gerekiyor dedik. Şimdi arkadaşlar bize darbe yapmaları gerekiyor. Onu bekleyelim birazcık. Bu arada bir yandan da ordu indiriyorum ben çatır çutur bakın. Template'im de bu şekilde. Bir 12 daha indirdim. Bayağı 2.24'lük sağlam bir ordum oldu. Yani bu ordu bende varken nasıl darbe yapacaksınız ama sıkıntı yok. Yapın abi. İzin veriyorum hadi. Hiç sıkıntı yok. Yapabilirsiniz. Oh, doktrin fullledim valla. Ve evet. Ottoman Coup on the Government ve Ottoman Empire in Exile olduk arkadaşlar. Nasrullah'ı yolladık. Osmanlı İmparatorluğu olduk. Buradaki Osmanlı İmparatorluğu biziz kardeşim. Havalı bir görünüm elde ettik. Hızlıca abi anti-air manti-air gidelim. Ve artık burası dursun. Şu Fuchs'u da tamamlayacağız. Ondan sonra artık arkadaşlar bu video bitsin burada artık. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.